Merhaba dünyanın Türkçe konuşan kısmı. Dünyanın İngilizce konuşan kısmına katılmak isteyen varsa bu video dersi izlemeye devam etsin. İngilizce dersi gün bir. Yöntem komutan er. Neden komutan er? Ders sırasında açıklayacağım. İnşallah. Öğretmen Mars Seydakmatov. Evet arkadaşlar. Karşımıza böyle bir İngilizce cümle çıktığı zaman hemen üzerinde bir operasyon yapacağız. Operasyonun tabi aşamaları var. İlk aşamada bu cümleyi parçalara, yani kelimelere ayırarak her kelimeyi tek tek tanımaya çalışacağız. Ama operasyonun genel ismi karşınızda duran İngilizce cümleyi özelleştirmek, bizim yapmak, başka deyişle kullanılabilir duruma getirmek. Şimdi karşınızda bu cümleyi gördüğünüz zaman bu sizin değildir. Bunun üzerinde operasyon yaptıktan sonra, o aşamaların hepsini gerçekleştirdikten sonra bu cümle sizin olacak. Yani siz artık kullanabilir duruma geleceksiniz. Evet, bu şekilde İngilizce öğrenildiği zaman hızlı ve kaliteli konuşabilecek duruma gelebilirsiniz. Başlıyoruz. İlk aşamada dedik, karşımızdaki cümleyi parçalayacağız kelimelere. Şimdi önce genel bir okuyalım. I go to restroom. Evet, bu cümle dört kelimeden oluşmaktadır. İlk e, kelime I. I Türkçe'de ben demek. Ben. İngilizler israf haramdır diye ben kelimesindeki bütün harfleri tek tek silmişler ve B harfinin sonundaki uzun vertikal çizgiyi bırakarak ona da I demişler.
Şimdi bu ayı Türkçe yazsaydık böyle yazılırdı. Ay. Bildiğiniz uzaydaki ay. Dolunay ya yarı ay. İngilizler İngilizler kendilerini ay gibi parlak gördükleri için kendilerine böyle ay gibi beyaz parlakız diye ondan böyle ay demişler. Evet arkadaşlar, burada bu kelimeyi tanırken hangi metodu kullandık? Kullandığımız metot anlayarak ve bağlayarak, anlayarak ve bağlayarak hafızada tutmak metodudur. Biz bir İngilizce öğrenirken hiçbir zaman e, ezberleme metodunu kullanmayacağız. Çünkü ezberlediğimiz çok bilgi bir süre sonra unutulabilir. Ama anlayarak ve bağlayarak hafızamıza tuttuğu zaman o gerçekten bizim oluyor ve inşallah hayatımızın sonuna kadar unutmayacak bir duruma geliyoruz. Şimdi nasıl e, ay kelimesini öğrenirken nasıl bir bağlamalar yaptık? Hemen böyle tekrar kısaca üzerinde e, durarak pardon size göstereceğim. İlk olarak biz ne yaptık? I dedik. Ona Türkçe ben dedik. Ve onları silerek harfleri dedik. İşte I, B'nin uzun e, vertikal çizgi diye. Bu görsel bağlan, bağlama yaptık. Yani biz bir yeni bir şey öğrenirken hafızamızda olan eski bilgilere bağlayacağız. Bu şekilde yani eski kazıklara, eski bilgiler bize kazık fonksiyonunu e, oluştu. Yani kazık fonksiyonu yapacak ve bu şekilde e, daha hızlı ve kalıcı öğreniliyor. İkincisi olarak ikinci bağlama ne yaptık? Yani e, yaratıcı düşüncemizi kullanarak buna böyle Türkçe yazılsaydı ay olur. O da ay diye hemen şu resimde İngilizler kendi ay gibi parlak görmüşler diye uzaydaki bir nesneye bağladık. Çünkü biz Türkçe'de uzaydaki ay ay olduğunu biliyoruz yani. O aya bağladık. Çünkü e, telaffuz edilirken ay, işte bu ay Türkçedeki I gibi telaffuz ediliyor. İki kere bağla, iki yani iki kazığa bağladık. Bu şekilde inşallah hiçbir zaman bunu unutmayacağız. Unutulsak da direkt bendeki harflerin silindiğini hatırlayacağız ve sonundaki I, B harfinin sonundaki e, vertikal çizginin kaldığını hatırlayacağız ve tabii yukarı e, uzaydaki I'yı hatırlayınca bu bizi hemen e, aa İngilizce'de ben I'ydı diye hatırlatacak. Yani biraz üzerinde durdum çünkü biz bütün kelimeleri inşallah ileride böyle öğreneceğimiz için biraz üzerinde durdum, gösterdim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu I yani ben her zaman bir hareketler yapar. Mesela go. Go gitmek demek. Gitmek yani Türkçedeki gitmek. Evet, burada go ile gitmek arasında bir benzerlik görebiliyor muyuz? Tabii ki. Yani G harfleri değil mi? G harfleri orada G ile başlıyor, burada da G ile başlıyor. Şimdi yine İngilizler yani tasarruf etmek maksadıyla gitmek kelimesinin bütün harflerini tek tek böyle, bütün değil pardon, yani çoğu harflerini böyle silerek sadece G harfini bırakmışlar. Ve o G harfi yalnız olmasın diye onda böyle tekerleğe benzeyen O harfini eklemişler. Go olmuş. Yani şöyle bakarsak, bakın arabanın tekerlekleri var ya şöyle tekerleği. İki tane tekerleği düşünün. Şöyle eklediğin zaman go oluyor. Zaten G burada var normalde. Yani bu büyük G. Ama ben şey olsun diye burada gösterdim. Evet. Şimdi biz burada arabanın iki tekerleğini kullanarak e, bağlantı yaptık. Yani arabanın iki tekerleği yandan baktığın zaman go. Yani burada göstereyim böyle. Şöyle diyelim. Daha şey olsun. Böyle düşünün, iki tane arabanın tekerleği yandan baktınız. Ve buraya ilk tekerleğe kuyruk ekledik mi go oluyor. Anlaşıldı değil mi? İşte böyle bir bağlantı yaptık. Yani yaratıcı düşünce kabiliyetimizi kullanarak. Evet, go gitmek demek. Şimdi go e, eylemi, İngilizce'de go eylemi buradaki hali geniş zamanda kullanılıyor. Present simple diyoruz, geniş zamanda. Biz ilk başta, ilk derslerde sadece ve sadece present simple kullanacağız. Yani geniş zaman kullanacağız. Ama Türkçe'ye çevirirken şimdiki zaman gibiymiş gibi çevireceğiz.
Yani ilk başta böyle zamanlar, gramerlara girersek kafa karışır. Çünkü biz konuşulan İngilizce öğrendiğimiz için başta sadece geniş zaman. Böyle anlaşalım, böyle bilin. Ama dilin mantığını anladıktan sonra zamanları yerine koymak çok basit bir şey. Yani bir derste yapılacak bir şey. Onu ileride beraber yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. I go, yani ben gidiyorum. İntikal halindeyim anlamında. I go. Şimdi ondan sonraki gördüğünüz kelime to. Şimdi bu to'yu açıklamam için önce yanındaki restroom kelimesini açıklamam gerekiyor. Nedenini şimdi birazdan anlatacağım. Şimdi bu restroom, restroom tuvalet demek. Tuvalet. Ee, evet, ilk defa görüyorsanız tabii yeni bir kelime. Bunu nasıl anlayarak ve bağlayarak hafızamıza tutacağız. Evet, direkt ikiye parçalıyoruz. Restroom. Tamam mı? Şimdi rest ayrı durduğu zaman dinlenmek anlamına geliyor. Yani eyleme dönüş, dönüşüyor. Dinlenmek. Tabii bunun başka da bir anlamı var. Şimdi ona dokunmayacağız. Dinlenmek, rest. Şimdi siz bu rest, yani dinlenme kelimesini biliyorsunuz. Ee, size göstereyim. Nereden biliyorsunuz? Şurada şu resme bakalım. İki tane oda görüyoruz değil mi? Birisi restroom, yani şurada restroom. Birisi de restaurant. Gördünüz mü? Ee, şimdi tabii restoranda yemekleri direkt restroom'a gider. Orada da e, işimizi yaparız. Şimdi arkadaşlar buna böyle yaklaşımda bulunalım. Ee, yaklaştıralım. Rest. Ee, buradaki rest şöyle. Sonra room. Room oda demek. Onu birazdan geleceğiz. Buradaki restoranta baktığımız zaman burada da rest. Evet, dinlenmek. Yani tuvalete gittiğimiz zaman da restorana gittiğimiz zaman da zaten dinleniyoruz. Doğru mu? Ondan sonraki keli, e, devamına bakarsak aura diyor. Aura. Aura. Aura demek işte güzel aurası var anlamında. Yani restoranda güzel aura. Böyle bakın böyle böyle sandalyeler var. E, resimler var. Yani böyle aurası güzel, ışık bilmem ne. Ve sonra N T harfini ekledik. Restaurant oldu. Türkçedeki restoran.
Restroom, restoran. Yani şimdi hatırladınız değil mi bildiğinizi rest? Yani ne olduğunu. Şimdi buraya dönelim. Tabi room dedik, room oda dedik. Şimdi room'u da ilk defa görüyorsak, yani çoğunuz biliyorsunuz da, bunu nereye bağlayacağız? Rest'i restorana bağladık. Şimdi room'u bağlayacağız nereye? Şahsen ben böyle bağladım. Rum. Rum milleti var ya. Rum milletini biliyorsunuz değil mi? İşte Rumlar, yani Türk milletleri, bizler çadırlarda yaşarken onlar böyle odalar yapmış. Böyle odalar yapmış görüyorsunuz. Rum milleti, yani şuradaki Rum milleti. Ve ona da tabi e, ne demişler? Yani Rum demişler şöyle. Rum. Böyle yazmışlar yani. Ama konuşulduğu zaman yani Türkçe yazsaydık diğer taraftaki gibi böyle Rum olurdu. Rum milleti. İşte Rum. Evet, bunu Rum milletine bağladık. Yani çünkü benzer duyuluyor ya, telaffuz edilirken daha zaten aynı. Bu şekilde e, bağlamaları yaptık. Evet. Şimdi gelelim. Başa dönelim. Arada silelim. Artık biliyoruz restroom. Yani dinlenmek, dinlenme odası oluyor değil mi? Yani tabi tuvalet dinlenme odası gibidir restroom. Onu sadece böyle tuvalet olarak değil, böyle büyük içine girdiğiniz zaman sadece yıkanma, yani tuvalet yapmakla değil, elinizi yüzünüzü yıkıyorsunuz, diş fırçalıyorsunuz, yani dinlenmenizi orada yapıyorsunuz anlamında. Şimdi restroom'u bildikten sonra to ne olduğunu açıklayacağız. Şimdi biz Türkçe desek ki ben gidiyorum tuvalet demeyeceğiz, doğru mu? Yani tuvalet, ben gidiyorum tuvalet dersek biraz e, tuhaf gelebilir. Tuvalete diyoruz yani. Nereye? Tuvalete eki var. İşte bu tuvalete eki aynı şu to. Onun fonksiyonunu, fonksiyonunu e, yani e, onun yerini alıyor diyebiliriz. Onun fonksiyonunu yapıyor. To restroom tuvalete demek. İngilizce'de e, sonuna ekleri eklemiyoruz da e, bu to'nun ismi preposition. Preposition diyoruz İngilizce'de. Bunun gibi yani sıfatın altında, bir yerin altında, bir zamanın altında, zaman çoğunlukla zaman yerle yer isimleri kullanılır. Preposition'ları kullanırız. Nereden to, neden to? Onu hemen böyle açıklayalım. Şuraya gelelim. Şimdi size göstereceğim. Daha iyi anlaşılsın diye. Evet, burada görüyorsunuz. Ee, mesela şimdilik bunları silelim. Şöyle daha şey olsun. Evet.
Şimdi burada to bulalım. To görüyorsunuz değil mi resimde? Yani şunu bu yerin yer bir yeri yani restroom olduğunu düşünün. Şu e, nesne. To diyorsak yani oraya doğru gittiğimizi belirtmek anlamında. To. Tamam mı? Buraya go to. Oraya doğru gidiyorum. Baştan gelelim. Burada down diyor değil mi? Down. Bakın. Buraya go down dersek yukarıdan aşağı iniyorum. Yani istikameti belirtiyor. Bu preposition'lar, yani bunu hepsi birbiriyle birleşerek istikameti belirten preposition'lar görüyoruz burada. Zaman için de ayrı var. Mesela burada go uh, go up dersek go up. Yukarı doğru çıkıyorum. Yukarı yokuş gidiyorum. Go through dersek bir şeyin içinden gidiyorum. Yani tünelin için. Go through the tunnel mesela yani. Go over dersek bir şeyin üzerinden. Go over the bridge mesela şeyin üzerinden. Köprünün üzerinden bridge. Over. Tamam mı? Go past desek bir, yen, bir şeyin yanından geçiyorum anlamında. Go away from. Yani bir şeyden uzaklaşmak gibi. Hepsine şimdilik durmayalım ama hepsini öğreneceğiz inşallah ileride. Şimdilik go to var. Go to. Görüyorsunuz. To demek işte istikamet, bir yere doğru gittiğim zaman, bir yere doğru. Evet arkadaşlar, biraz başa döneceğiz. Ee, bir şey göstereceğim. Burada evet. Yani çoğu zaman e, ben öğrencilerime İngilizce öğretirken e, yani I go to restroom diyecek ya. Çoğu bu to'yu böyle unutuveriyor. I go restroom diyor. Yani to böyle şeyde kalıyor. Unutmaması için ben onlara yine e, bir şey gösteriyorum. Mesela diyelim ki şöyle bakın, böyle tü demek tükürmek değil mi? Yani Türkçedeki anlamda olsa tü. Yani tükürürken tü diyoruz. Yani bu bizim tu'ya tu'ya benziyor ya, tü tü diyor. Mesela diyelim ki bir yere gitmeden önce, yani onu söylerken mesela diyelim restorana gideceksiniz ya da restorana gideceksiniz, fark etmez. I go diyorsunuz. Sonra o istikamete doğru dönerek böyle tü diye tükürüyor. Tükürük işaretiyle. Ya tabii bu kadar çok tükürmeyeceğiz. Yani böyle tü böyle yani imitasyon yapacağız. Tü diyoruz. Sonra restoran ya da restroom diyoruz. Yani şimdi yine bağladık unutmamak için. To nereden çıkıyor böyle? Yani istikameti belirtmek, oraya gidiyorum anlamında bir şey olduğu için. Güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yani dünyada hemen hemen herkes İngilizce öğreniyor. Anlıyor, bağlıyor. Tabii yani anlayıp bağlayan az da ezberleyen çok. Ama bizim en önemli, en önemli başkalarından bizi farklı yapacak ve inşallah hızlı şekilde İngilizce konuşabilmemizi sağlayacak olan yöntem komutan er demiştik. Komutan er. Evet, görüyorsunuz komutan duruyor, askere emir veriyor. Asker de emri koşulsuz ve şartsız yerine getiriyor. Yani ondan komutan er. Neden? Ne demek bu şimdi? Şimdi açıklıyorum arkadaşlar. Siz hem komutansınız, yani kendinize komutansınız, hem ersiniz. Bir komutan olarak kendinize emir verir, bir er olarak o emri yerine getireceksiniz. Bu nasıl oluyor? Açıklıyorum. Şimdi bu cümleyi öğrendik değil mi? Artık bizim yaptık, biliyoruz. Yani I ne olduğunu biliyoruz, go ne olduğunu, to ne olduğunu, restroom. Yani bunu kullan, bu şekilde kullanabiliriz duruma geldik. Şimdi bunu kullanabiliriz duruma geldik ama yaşatmak lazım. İngilizce bir okul dersi değildir. Okul dersi değildir. Lütfen bunu e, dersi değildir. Aklınızın bir köşesine yazın. Lütfen değildir. Okul dersi değildir. Yani ona böyle özel zaman ayırıp bu ders hariç tabi e, oturup çalışmaya gerek yok. İngilizce nedir o zaman? Bir hayat tarzıdır. Hayat tarzı. Yani İngilizceyi sabahtan akşama kadar, yani Bismillah deyip kalkıp tekrar Bismillah deyip yatağa, yatağa gidene kadar öğreneceğiz, yaşatacağız. Hayat tarzıdır. O nasıl oluyor? O da bu şekilde oluyor. İşte komutan er yöntemiyle açıklıyorum. Bu restroom'a, yani tuvalete ne zaman gidecek olursanız, günde diyelim on kere gidiyorsunuz, yirmi kere, yani bazıları beş kere. Ne zaman gidecekseniz bir komutan olarak kendinize emir veriyorsunuz. Yani bundan itibaren inşallah, bu zamandan itibaren kendinize diyorsunuz, asker diyorsunuz kendinize, tamam mı? Bak, bu restroom'a gitmeden önce I go to a restroom cümlesini dile getireceğim. Yani dile getireceksin diye kendinize emir veriyorsunuz. Asker diyorsunuz, er diyorsunuz. Restroom'a gitmeden önce I go to restroom diyeceksin ve öyle gideceksin diyorsunuz. Yani günde on kere giderseniz bunu on kere diyeceksiniz. Yani gitmeden önce. Ve bu on kere demeden, yani on kere diyorum da pardon, her gidişinizde bunu bir kere dile getirmeden gitmiyorsunuz.
Yani bu böyle, tamam mı? Bir er olarak da bunu tam olarak yerine getiriyorsunuz. Diyelim ki siz unuttunuz. Artık tuvaletin içindesiniz. Yani demeden gittiniz. Unuttunuz. İnsanlık hali olur. Yani o restroom'dayken e, ne durumda olursanız olun kalkıp çıkacaksınız. Yani kendinizi bir komutan olarak cezalandıracaksınız. Çıkacaksınız ve bunu I go to restroom dedikten sonra tekrar içeri gireceksiniz. Ama ceza bir kere demekle olmaz. Yani unuttuktan sonra dışarı çıktınız ya şimdi, bunu en az on ve ondan çok, yani artık ceza şiddetini kendiniz ayarlarsınız. on kere I go to restroom, I go to restroom, I go to restroom deyip öyle gideceksiniz. Ve bunu derken daha bir çok önemli bir şey, yani dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunu derken, bunu derken böyle I go to restroom değil. Her kelimenin üzerinde durarak, hatırlayarak, anlayarak diyeceğiz. Böyle I diyeceğiz, tamam mı? Go diyeceğiz. To diyeceğiz, sonra restroom diyoruz. Evet arkadaşlar, anladık değil mi? Komutan er, komutan er yöntemini. Bu çok önemli, çok önemli yöntem. Yani bunu yapmayan İngilizceyi konuşmayı hayatta öğreneceğim, yani bazıları vardır belki de ama çok nadirdir. Yani bu komutan er uygulayarak hemen hemen herkes öğrenebilir. Ve çok hızlı şekilde daha ilk derste bakın konuşmaya başladınız İngilizce normalde. Şu an siz I go to restroom diyebiliyorsunuz yani. İnşallah. Evet. Şimdi küçük bir şey yapacağım. Şimdi e, aşamalar yapıyoruz ya şimdi ilk aşamada böyle parçaladık bunu. E, parçaladık. Tek tek e, kelimelerle tanıştık. Yani babası, dedesi, sülalesi hepsiyle tanıştık böyle. İlk aşamada değil mi? İkinci aşamada ne yaptık? İkinci aşamada komutan er yöntemini kullanmaya başladık. Ve üçüncü aşama yani böyle genel analiz diyelim. Başka da aşamalar var. Onlara bir sonraki şeyde gösteririm. Mesela genel analiz ne demek? Yani bu daha da kolay, kolaylaştırıyor. Ben mesela böyle bakıyorum cümleye. Yani öğrendikten sonra sonunda böyle bakıyorum. Uzaktan bakarak diyorum. He, burada ne oluyor yani? Bakıyorum. I tamam I yani bir harfle. Burada Go'da O var yani. To'da O var. Tabi burada U olarak oluyor. Burada da iki tane O var. Yani böyle kelimelerin birbirine benzerlik böyle hep O'lardan oluşmuş gibi bir şey var değil mi? Burada T var, T var gibi böyle genel benzerliklerine ya farklılıklarına baktığım zaman bu biraz da benim anlayarak ve bağlayarak hafızamda tutmayı kolaylaştırıyor yani.
Evet arkadaşlar, böylelikle biz e, I go to restroom cümlesini öğrendik. Şimdi bizim İngilizce böyle kar topu gibi biri birinin üzerine e, oturarak oturarak büyüyecek inşallah. O nedenle e, ilk dersten itibaren inşallah her kelimenin üzerinde, her cümlenin üzerinde durarak, titreyerek öğreneceğiz. Biraz fazla zaman e, harcayacağız. Ama ilerledikçe çok hızlı gideceğiz. Çünkü biz öğrendiğimiz hiçbir şeyi inşallah unutmayacağız. Ve bizim birikimimiz çok sağlam olacak. Ve e, e, yani ne diyorlar ona? E, gittikçe, zaman gittikçe e, İngilizce sağlamlaşacak. Yani kar topu gibi dedim ya, böyle büyüyecek, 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 büyüyecek gidecek. Ve çok kısa zamanda çok İngilizce, yani çok az zamanda, çok kısa zamanda çok İngilizce konuşabilir duruma inşallah beraber geleceğiz. Ve biz sadece şimdilik en yakın bulunduğumuz yer, yani evi kullanacağız. Evin üzerinde başlayarak uzaklara gideceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. Bu ilk video sadece bir cümle üzerinde durdum. Bir sonraki dersimde bu cümleyi, yani bu cümle structure diyoruz ya, böyle yapısını kullanarak nasıl ilerlere gidebileceğimizi göstereceğim inşallah. Size başarılar. İlk görev I go to restroom'u çalışmaya başlıyoruz. Komutan er yöntemini kullanarak. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Size iyi İngilizceler.